Merhaba, ben İlker. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir akşam yemeği tarifi paylaşacağım. Hadi başlayalım. İlk önce 12 adet patatesi tuzlu suya atıp haşlanmaya bırakalım. Patatesler haşlandıktan sonra 1 adet soğanı ince ince doğrayalım ve 2 adet havucu küp küp keselim. Tencerede yarım çay bardağı zeytinyağını ısıtalım ve soğanları ekleyelim. 1-2 dakika sonra sarımsağı ekleyip kavurmaya devam edelim. Havuçları da ilave edip 5 dakika soteleyelim. Kıymayı ekleyelim ve 10 dakika kavuralım. Tuz, karabiber ve kekiği ekleyip karıştıralım. Domates sosunu da ekleyip karıştırmaya devam edelim. 3 yemek kaşığı unu ekleyelim ve karıştıralım.
2 su bardağı et suyunu da ilave edip suyu çekene kadar pişirelim ve ocağın altını kapatalım. Haşlanmış patatesleri bir kaba alalım ve üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı, yarım su bardağı süt, 1 kase peynir ve 1 yumurta sarısını ilave edip iyice ezelim. Karabiber ve tuzu da ekleyip iyice harmanlayalım. Kıymayı borcama döküp yayalım ve üzerine patates harcını ilave edip düzleştirelim. Çatalla şekil verip 180 derece fırında 25 dakika pişirelim.